Ya A D C'yi bırakacağım diyorsun. A D C oynuyorsun. Sen ne biçim bir adamsın ya? Bu nedir ya? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar. Karantinanın ilk gününden, <laughs> Arife gününden herkese selamlar. Ee, bugün Moskova oynayacağım. Hatta bugün değil dört gün Moskova oynayacağım. Normalde A D C'yi ara vermiştim bırakmaktan ziyade. Biliyorsunuz birçoğunuz.
So unfair.
Ee, neden Moskova alıyorum? Hemen onun küçük kısa bir açıklamasını yapayım. Kafanızı karıştırmak istemiyorum canlarım. Arkadaşlar e, normalde A D C'ye ara verdim. Bu da benim bir izleyen arkadaşımın, hem izleyicim hem de arkadaşım olan e, bir arkadaşımın hesabı.
So do I.
<laughs> Hem izleyici hem arkadaşım hem arkadaşım. <laughs> Konuşamıyorum neyse. E, arkadaşımın hesabı. E, ben bu dört gün e, karantina süresinde sizlerin canınızın sıkılmasını istemiyorum. Hem de benden size bir güzellik olsun. Moskova severlere bir güzellik olsun istedim. dört gün boyunca bir Moskova videosu çekeceğim. Kendi hesabımda değilim. Bu da zaten kendi hesabıma yakın bir hesap. Efsane üç full yıldız bir hesap.
I long for
Ee, o yüzden pek problem olmayacak ama kendi hesabımda girmedim. Çok fazla küfür yemek istemiyorum. İnsanlar da beni tanımasın. Ee, şöyle dört tane kafadan kafa rahat bir video çekeyim diye bu hesaba girdim. Şöyle kafam rahat bir şekilde oynayayım. dört gün boyunca sizlere her gün Moskova atacağım canlarım.
everyone changes. So do I.
Bu da benim sizlere sözüm olsun. Her gün saat öğlen ikide. Eğer geç olur yükleyemezsem akşam üstüne doğru her gün, e, izlersiniz Moskova videolarını.
So unfair.
Canım nereye geliyorsun? Hayatım, hayatım vurdum seni duvara gel. Vur şunu S S vur. Tamam kestim onu, sal bana. Tamam öldük, öldü o, bırak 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 bırak. Estes Estes ama. Oğlum on canı var deli mavi. on canı lan, on canı lan. Lan adamın içinden geçtim lan. Bunu bana neden yapıyorsun?
I've already fell to the abyss.
Orman item'ını almayacağım ya. Bunu ver bana önce. Ona niye vuruyorsun? O, o elini o, o elini indir o elini. <laughs> O elini kaldırma o elini.
Everyone changes.
Paşa mı geldi bize?
So do I.
Manamız yok. Oynar bize ha. Lan ne var lan? Aman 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 aman. Şöyle bir kaçalım geri. Aman aman manam olsaydı. Orada var ya, manam olsaydı.
I've already abyss.
Dur bakayım. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Biraz bekleyelim. Manam yok. Hala manam yok. Birazcık şu manayı doldurayım, siz bekleyin.
Me, I will hit you.
Yok yere gittin canım. Puh, sevdam. Gözü. Ver onu bana.
Everyone changes.
Estes bak, o elini kaldırma.
So do I.
Heh. Oy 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 oy. Kes bunu, kes bunu, kes bunu.
I've already fell to the
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Estes, Estes, can bas, can bas. O elini can basmak için kaldır. Zınk! Gitti peşine şey. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Orman itemimiz bitmi? Bitmemiş çünkü seçmemişiz.
I long for peace in my heart.
Ama o Little can çalmayı yanlışlıkla almasaydım. Eğer almasaydım onu, orada ölme ihtimalim vardı.
Everyone changes, so do I.
Oğlum duvara sap... Aa, duvara saplayamadım. Uzmanlık alanım. Baya- Bu arada aylardır şey oynamıyorum ben. Moskova oynamıyorum. iki üç ayı rahat geçmiştir. Çok rahat hem de. Ama sıkıntı yok.
Struggle and resistance are
Baba e, ara verse de babanın ilgi alanı saplamak olduğu için problem olmaz. Gerçi Silvanna mıydı neydi? Neydi bu, Silvanna'ydı evet. Gel şunu bir keselim. Şuna bir saplayalım. Bize W atabilir.
I've already fell to the abyss.
Yok, W'su yok. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle zing zing. Ama ama a, a, a yani yani a yani. Ama yeter yani.
Everyone changes, so do I.
E, git oynama yanımda. Aa. Anladınız siz.
It's quiet and
Yani. Haksız mıyım? Ya o adam zaten ölmüş ölmüş. Minyon gelip vursa ölecek. Bir sal yani.
fate is so unfair.
Git lan. Git gelme lan. Git lan. Saldır attım yanlışlıkla. Git gelme lan. Git git. İstemiyorum seni. Git. Git lan. Bir de sen gel. Aferin. Geri çekil atayım gelirsiniz. Nerede bu ya?
The spear of destiny hit me directly.
Oğlum git git. Ölmeyin değil. Git git. Gelme. <laughs> Hayatımdan çıkar mısın artık? Lütfen hayatımdan çık.
I've already fell to the abyss.
Gel lan. Kullandı mı? Ay dikkat. Al B S'si. Al onu al onu al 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 al. Götür onu götür götür götür. Al onu götür. <laughs> Çok sinir etti beni ya. Sevdam. Ay oy aman aman doça bak. Aman aman gözleri iyi olanlar gördü onu.
Heart.
Aman aman şey gibiydim ha, script gibiydim. Aman aman. Tamam keserim ben onu. Ben onu kestim. Nana. Nana sen yapma bari. Nana. Oh. Oh be. Normalde bu kadar kill için kovalayan e, işte ağlamak mı denir buna Türkçe'de? <laughs> Ağlayan bir insan değilim öyle diyeyim. Daha açıklayıcı olsun. Ama ya üç kere olması birazcık beni de tilt etti yani sonuçta. Biz de birkaç kill istiyoruz.
I've already fell.
Gidelim de redimizi alalım. Aferin, bizim takım birbirine sövmüyor. Bir tanesi A Q çocukları ölmeyi... Aa pardon, sövüyormuş. Pardon pardon görmedim onu. Olsun. Yine de takımın durumu fena değil. Ee, sen bana bunu ver ya. Atlas'la hiç uğraşamayacağım. Üzerime atladığında onu bir darmadım. Aman diyeyim elini kaldırma buna. Her şeyi elini kaldırıyorsun. Buna kaldırma.
Death pleasant.
Oğlum siz gidin ikiniz, biriniz tavşan yapsın. Biriniz can basın. Gidin takılın lan. Ben saplayacağım zaten adamları. Hadi gidin bir takılın makılın bir şeyler yapın.
Yok yere gittin canımın içi. W yememek için yaptım onu. Öldüm galiba. Galiba öldüm, evet öldüm. Yaşa- yaşayamam ya. Atlas'ın ultisini yedikten sonra yok abi. Havada zıplatırken bile vuruyorlar. Alttan alttan vuruyorlar biz havadayken. Estes dibime girme. Benimle oynama lütfen. Sal ben tek başıma oynayayım. Bu arada ben Moskov'da böyle e, birinin bana yapışık oynamasını hiç sevmem biliyor musunuz? S S'i targetlanmıyorum, onu da belirteyim. Ben Moskov'da belli bir dakikadan sonra solo oynamayı seviyorum. Tabii late game'de tanklar gelip önümde oynarsa fena olmaz da. Kuş olup kaçtı o. O kuş olup kaçtı.
I've already fell to the abyss.
Kardeşim sen bak şu Karina'ya can bas. O da gidip ulti atsın ölsün. Sonra sen öl. Bir şeyler yapın işte. Ben de gideyim şu azıcık şurada birazcık tek başıma oynayayım. Bana iki kişi gelirse saplarım. Atlas'ın durumu çok iyi. Karşıdaki Van Van'ın durumu da çok iyi.
I long for peace in the heart.
Bakalım ne olacak? Bizi neler bekliyor bu macerada acaba? Ha bu arada dün video atmadım. Ee, normalde biliyorsunuz bir, bir aya yakın süredir her gün neredeyse video atıyorum. Dün video atmamamın sebebi uyuyakaldım arkadaşlar ya. Şimdi geceliğin tekrardan geçen gün bir ara bir video çekmiştim.
So fair.
Bir daha video çekmek istemedim gece gece. Dedim zaten ertesi gün atarım videoyu, ne olacak. Sonuçta artık üç dört gün ara vermiyorum. Çok nadir oluyor böyle. Ne oluyor orada? Orada vurdurmaya devam. Oraya şöyle bir şöyle bir tane fırlattım. Ben birazcık can dolduralım.
Quiet and pleasant.
Bana mı geliyorlar cidden? Cidden bana geliyorlar. Vallahi bana geliyorlar. Oho! Pazar pazar. Pazar domates kilo bir lira. Hadi bakayım hadi. Hadi hadi. <laughs> Mal oldu, beyni yandı. <laughs> Hadi bakayım. Domates kilo artık bir lira olmadı gerçi de.
Struggle are useless.
Neyse. İnceyi anladınız siz orada yani.
I long for peace in the heart.
Ee, bana kritik ver ya. Abi sen bana can basma. Sen bir git. Allah için git. Git sen. Bak sen yokken plays yapıyorum. Sen gelince bak elim ayağım bak gidiyor yine.
Fate.
Bak elim ayağım gidiyor. O elini indir. <laughs> Ne oluyor tapta? Git lan. Git git. Git. Allah rızası için git.
Quiet and pleasant.
Ben biliyorum olacağı. Beraber öleceğiz, anama söyleyeceksin bütün video boyunca.
The spear of destiny hit me, hit you.
Şimdi Jin Baba dın dırı dırın dırın dın dırı dırın dırın. Baba verdim şeyi. Ee, ne onun ismi? Baba tık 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 tık.
I long for peace.
Lan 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 kulenin altındaydım. Alo. Puh. Hadi bakayım. Ah be, bir ara base'de adam kesmiştim öyle. Ee, o kesimi izlediniz mi? Şöyle bir salladım base'e gitti. Adam o sırada base atıyormuş yüzde bir canla. Şurada şurada.
The spear of destiny hit me, hit you.
Gel buraya. Kaptan. Ali kaptan. Buraya gel. Karina. Karina. Abi vurun buna.
Everyone changes, so do I.
Silvan'la seni şöyle bir alayım ben. Sen şöyle bir duvara gir. Sen de şöyle bir çık. Hop hadi bakayım. Hadi. Sen kimin etrafında dönüyorsun? Penta lan, penta lan. Lan oğlum lan penta vardı ya. Vallahi penta vardı. Ya penta gitti ya. Kestiler onu ya. Ya bana ne ya? Kabul etmiyorum, bana ne ya? Çıkalım ya.
I've already fell.
Helal lan Moskov. Adamı fit dedik bir de lan. Oğlum lan Moskov. Tabi lan helal diyeceksin.
I long
Tabi lan. <laughs> Kendimi överken biraz utandım var ya. Şu anda utandım biliyor musunuz? Birazcık yanaklarım kasıldı. Selamünaleyküm.
so.
Abi ben Suri. Kaptan ne yapıyorsun? Kaptan ne yapıyorsun? Bitirdin bizi kaptan ya. O nasıl bir... Aha aha penta. Tık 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 tık. Aman aman ultisinin kafa... Abi ultisi açıkmış. Ultisi açık amana kafa attım. Neyse sorun değil. Nereden bilebilirdim ki onun ultisi olacağını? otuz beş tane gözüm yok sonuçta. Ne oluyor? Oo, bizim red'e doğru da çek onu. Oğlum adam da manyak attı. Karşı A D C de fena oynamıyor ha. Biz birazcık rahat takılıyoruz ama. Dur bakayım ben sana bir bitmeyen savaştan sonra şu orman item'ını sattıktan sonra bir tane doğa rüzgarı alayım da sen gör. Hop benim red gitti. Benim red gitti. Bu maçı da yavaş yavaş bitirmemin vakti geldi sanırım. Şu anda birçoğunuz bu maçın bitmesini istemiyordur. Ona adım kadar eminim ama ne olur ne olmaz. Ufak bir hata da maçı da kaybetmeyelim. Ya. Şöyle yavaştan e, hard saplama moduna bir geçelim arkadaşlar. Çok trolledik. Geliyorum Maman. Bekle orada. Bekle beni.
Arkadaşlar ulti açarsa sıçtık. Ulti açarsa sıçtık. Ben arkadaki şu çocuğa şöyle bir iki tane vurayım. Şuna da, şuna da ağzına burnuna Van Van'ı kestim mi? Çok güzel. Al şimdi Lord'u al. Al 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 al. Çok güzel. Van Van gıdıkladı. Ultiyi açmadığı sürece gıdıklıyor. Bu neymiş? Kaptan! Kaptan! Best meat. Tam burada. Selamünaleyküm Mepek. Aa. O zaman burada. Neredesin lan? Ali Kaptan.
Everyone changes, so do I.
Alalım şunu. Hop zınk Lord indiriyor kaç.
Fate.
Geleceği görme iki. Burada, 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 burada.
Your team destroyed a turret.
Aa, ulti atmadı. Ben oraya ulti atar diye düşündüm. Bir plays yapacaktım da olmadı ya. Plays'imiz kursağımızda kaldı. Selam, ne haber? Arkadan A D C ile mi vuracaksın? Hadi bakayım. Hadi bakayım sana da bir dodge. Gel üzerime atla. Sen şöyle bir duvara git. Sen gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel lan. Ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. S S de gelmiş buraya. Ay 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 ay. Moskova geliyor.
Everyone changes, so do I.
Cu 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 cu. S S'i götürebilirsin. Alabilirsin. İzin veriyorum. Gerçekten izin veriyorum. S S'i al götür. Ali Kaptan'a bak, ultileri atıyor girmiyor. Gel lan.
Your team destroyed a
Abi dur, dikkat dikkat dikkat. Onu ben bir duvara vurayım.
destroyed a turret.
Ölmüyor abi. Adam ölmüyor ki. Ahtapot ya. Neyse maç da bitti. Arkadaşlar umarım keyifli olmuştur. Uzun zamandır Moskova oynamıyordum. Sizlere çok güzel bir oyunda, hani bundan daha güzel bir oyun daha çıkartmak isterdim ama maalesef eller ısınık değil. Ufak tefek hatalarımız olmuştur artık. Ee, fena da oynamadık. Neyse azıcık utanmadan şöyle kendimize övelim. Arkadaşlar e, sizlere dört gün boyunca Moskova izletmeyi düşünüyorum. Moskova severlerimin e, şöyle bir mutlu olmasını istedim. Ee, önümüzdeki üç günde Moskova olacak. Dediğim gibi normalde A D C'ye gerçekten ara verdim. Sadece bu karantina gününe özel. Benden sizlere güzellik olsun. Ee, videoyu beğeni atarsanız çok sevinirim. Bütün yorumları okuyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.